Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Sıradaki konumuz ameli kesir konusu. Namazda ameli kesir çok iş manasına gelmekte değerli kardeşlerim. Ameli kesir namazda çok veya aşırı bir iş yapmak. Evet, namazdayken çok veya aşırı bir iş yapmanın adına ameli kesir diyoruz. Ameli kesirle alakalı da namazda iki elli kullanmak suretiyle yapılan işler ameli kesir kapsamına girer ve namazımız kesinlikle bozulur değerli kardeşlerim. Hanefi mezhebinde özellikle baktığımızda bunun için bir sınır koyamıyoruz. Yani ameli kesir nedir, ne kadardır alakalı bir sınır koyamıyoruz ama bir sınır belirlemediğimiz gibi iki elle yapılan işler de ameli kesir kapsamında sayılıyor ve namaz bozuluyor. Bu konuda ölçü şu olacak ameli kesiri belirlemek için. Dışarıdan bizim namaz kılarken bizi gören bir insanın zihninde şayet yaptığımız o hareket namazda olmadığımız kanısına vardırıyorsa o kimseyi o yaptığımız iş ameli kesir kapsamına girer ve namaz bozulur. Böyle bir ölçümüz var. Çocuklar namazdayken üzerimize çıkabilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torunları da yine aynı şekilde üzerine çıkıyorlardı, kucağına oturuyorlardı. Bu tarz durumlarda tabii ki onları incitmemek kaydı şartıyla usulca çocukları alıp bir kenara koymak, işte kucağımızdayken bir tarafa koymak ya da önümüze tam secde ettiğimiz yerde ise bir tarafa şöyle hafifçe koymakta bir beis, bir sıkıntı yoktur. Bu namazımızı bozmaz. Allah Resulü'nün uygulamasından dolayı. Tek elle ya da şundan bahsedelim daha önce, kemer düzeltmek. Evet, yani iki el kullanarak kemeri düzeltmek. Buna benzer işte pantolonu çekmek. El alışkanlığı, pantolon secdeye giderken, oturmaya doğru giderken sıkıştığından dolayı alışkanlık ne yapıyoruz? Pantolonu çekiyoruz. Cep telefonu kullanırken yine bu durumlar söz konusu. İşte iki el kullanarak kaşınmak gibi durumlar değerli kardeşlerim namazımızı sıkıntıya sokuyor. Tabii kimi alimlerce işte pantolon çekmek, kemer düzeltmek gibi işlemler mekruh görülmekle beraber namazı bozmadığı söylense de kimi alimlerimizce namazın bozulacağı görüşü, kanaati söz konusu. Özellikle cep telefonu konusuna değinmek lazım. Yani arayanın kim olduğuna bakmak, bir süre elimizde tutmak ya da iki el kullanarak cep telefonuyla uğraşmak namazımızı bozacaktır. Bu konuda tek hamle ve tek elle işi bitirmemiz lazım. Arayanın kim olduğuna ya da mesajda ne yazdığına gibi şeylere bakıldığı sürece namaz kesinlikle bozulur diyelim.
Devamında tek el namazı bozmaz. Nedir? İnsanlık hali, kaşınabilir bir taraf. Yani namaza rahat bir şekilde devam edebilmemiz için bir müdahale icap edebilir. Bu gibi noktalarda tek elle o ihtiyacımızı giderebiliriz. Bunu tabi 3'ten fazla yapmamak gerekir. Peki bir rekatta mı 3 kere yoksa namazın bütününde mi 3 kere? Bu noktada namazın önemine, ihtiyatına binaen bunun gereği olarak namazın tamamı baz alınması daha doğrudur. İşte namaz içerisinde 3 defa bir tarafımızı kaşırsak ya da bir şeyimizi düzeltmek, bir şeye uğraşırsak ve bunu 3 defa tekrarlarsak, işte 3'ten fazla tekrarlarsak namaz bozulur diye hesap edip ona göre yola çıkmak lazım. Tabii çok zaruri bir durum var ve namaza devam etmek için de 3'ten fazla müdahale etmek gerekiyor ve zaruret varsa da bu tabii ki namazı bozmaz diyebiliriz değerli kardeşlerim. Konumuz bu kadar. Bizler de inşallah namaz içerisinde ameli kesir konusuna, yani çok ya da aşırı iş yapma, iki elle bir şeyler yapma alışkanlığımızdan uzak duralım ki namazlarımız inşallah bozulmasın. Allah'a emanet olunuz.